Şimdi A K P bizim talebemiz. otuz sene ders görmüş. Ne oldu da bu hale geldi? Size bunu şimdi resimler anlatacağım. Bakınız ne oldu? Önce bir defa seçimden önce, seçimden önce biz hocanın talebesiyiz. Kahvelerde, evlerde böyle söylediler. Hocanın emriyle kurulduk. Hocayı Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz. Biz de milli görüşçüyüz. üç Kasım'da oyları böyle aldılar. Oyların arkasından birdenbire gömleği değiştirdiler. Nasıl oldu da gömlek değişti? Dikkat edin. Bu konferansın en can alıcı noktası anlatıyorum. Önce bir defa gitti Bush'u ziyaret etti. Bu ziyaret esnasında Büyük İsrail Projesi Eş Başkanlığı, B O B Eş Başkanlığı'nı Bush'tan aldı. Görev aldı. Bush'a muavin oldu. Ondan sonra ikinci slayta geçelim lütfen. Gitti H S B C merkezinde Amerika'da Yahudi lobisinden cesaret madalyası aldı. Bak orada görüyorsunuz madalyayı. Ne büyük şeref, ne büyük şeref. Duruşun manasını seziyor musunuz? Nasıl duruyor? Sonra ne yaptı? Aynı gün gitti John Üniversitesi'ne, kendisine fahri doktorluk unvanı verdiler. Ve bu unvan esnasında kendisine yeni gömleğini giydirdiler. İşte yeni gömlek bu. Bu gömleğin adı ne biliyor musun? Tayyo iki. Tayyo iki gömleği. Bu gömleği giydi, Tayyo iki gömleğini giydi, Milli Görüş gömleğinin yerine. Bak orada dikkat edin. Göğsünde bir takım işaretler var. Onların tefsirini yaparsam ağlarsınız, ağlarsınız. O göğsündeki işaretlerin ne olduğunu. Yeni gömlek bu. E hoca otuz sene okuttun. Elin oğlu benden usta çıktı ya. Benim otuz sene okuttuğum o iş.